Ya anlamadık ki biz de bu iş değişik güzel oldu yani burası. Kan kaybı.
Uyuma gözlerini.
Tabii canım ya.
Ne kadar bekleyeceğiz burada?
Evet ya, kan kaybı ölecek adam ya.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Senin buradan tanımadığın biri var mı?
Niye ki?
Söylesen var mı?
Var.
Hangisi?
Şu takım elbiseli adamı hiç görmedim daha önce. Ayaktaki beyaz gömlekli kadın, bir de şu gri montlu çocuğu ilk defa görüyorum. Ne oldu ki?
Dur hele dur.
Polisler gelmedi mi hala?
Yok. Henüz bir gelen olmadı.
Bak polisler geldi. Kimse bir yere gitmiyor.
Çıkın dışarı, çıkın. Dışarı çık. Yürü, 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 yürü. Yürü, yürü. Aziz Bey, tehlike bitti burada, sıkıntı yok.
İlhan gitti Maraşlı.
Nereye gitti?
O adamlara. Teslim olmaya. Maraşlı oğlumu öldürecekler. Ne olursun onu kurtar. Yalvarırım sana. Yalvarırım sana onu kurtar Maraşlı.
Yaralı var. Ambulansa alın yaralıyı. Nerede sizi rehine alan adam? İçeride mi hala? Başka rehine var mı?
İçeride hala o. Yaralıya bakın siz.
Tamam.
Ne oldu?
Çıkmamız lazım, haydi. Haydi, haydi bayan, haydi.